Çorbası.
Pazı çorbası.
Biz onun sarmasını yaparız ev.
Evet.
Bizim o tarafta sarması.
Aa, üstüne ne o? Aa, çorba mı geldi?
Ay, duvara çarptım tepsiyi.
Ay kıyamam.
Heyecandan olur.
Tamam olsun kızım.
Vallahi maşallah gelininize takmışsınız, takıştırmışsınız, süslemişsiniz, koymuşsunuz.
Hay Allah.
Ee, biz süslüyü seviyoruz.
Sanki e, he, yani bizde de vardı ama bizde olan var olmayan var diye edep açısından takıp takıştırmadık.
Yapacak bir şey yok. Yok, o, o taze gelin, o taze gelin takıp takılmayı seviyor.
E, bizimki de iki günlük gelindi yani.
dokuz aylık gelin, dünkü de iki aylık gelindi.
Ee, ama şöyle bir şey, o takmayı seviyor.
Evet.
O istediği zaman ben onu kırmak istemedim. Tabii kızım.
Hmm.
Senin altınların da görülmeyecek gibi değil ki maşallah.
Ya ben yeni gelinim yani, olabilir, takmak isteyebilirim. Hevesim vardır belki yani, bunu anlamı anlamıyorlarsa saygı duyuyorum.
Ben de mutfakta onlarla yaptı yemeği.
Hoşuna.
Hatta dedim rahatsız olmuyor mu falan filan. Yok o öyle hoşuna, hoşuna gidiyor kiminin.
Hoşuna gidiyor. Hoş, yani şimdi o onun tercihidir.
Yani sen taktırmadın yani. Görsünler malımızı
Yok yok o kendisi
Hayır, hayır, hayır.
mülkümüzü.
takmış.
Hı, kendisi takmış.
Olur şimdi özenir onlar. Ama markete böyle gitme dedim ona.
Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Allah korusun.
Yok, girmiyorum.
Ben açıkçası böyle şeylerden çekinirim. Her zaman mal düşman kazandırır derim. O yüzden Allah muhafaza.
Evet, herkese afiyet olsun. Elif'ciğim çorbalarımızı getirdi.
Elif su servisi yap kızım.
Hadi buyurun.
Salatamız yok herhalde.
Var, salatanda sosunu falan at getir kızım hemen.
Şey, ana yemekle beraber getireyim diye demiştim ama.
Tamam.
Salata çorba yanında da yenir bizim bildiğimiz.
Tamam, sen salatanı yap getir.
Yok, ana yemekle de gelir, çorbadan evvel de gelir, ortasında da gelir.
Hızlı ol. Yeter. Az az koy. Hızlı koy.
Ekmeğimiz var masada, peçetelerimiz var. Koymuş önceden.
Arpa şehriye var herhalde bunun içinde.
Efendim?
Arpa şehriye var herhalde.
Hı hı.
Arpa şehriye var, pazı var.
Çorbanın görünüşü güzele benziyor.
Ama hiç benim ağzımın damak tadı değil. Ben böyle içtim iki üç kaşık.
İçtiniz mi? Ne çabuk. Nasıl?
Biz böyle çorbayı yapmadık.
Ben bir bakayım.
Tadı nasıl? Tadını değerlendirin bana.
Tadı fena değil.
Yani kıvamı, tadı, tuzu.
Kıvamı iyi. Fena değil yani. Ama işte benim bana göre değil.
Neyini sevmediniz onu anlamaya çalışıyorum.
Pazısını sevmedim.
Pazısını.
Bir de arpa şehriyeleri çok iri iri.
Pazısı sevmez yani, evet.
Şimdi e, arpa şehriye iri dediğim piştiğin zaman zaten bu iri olur.
Şişer.
Bunu e, küçültme gibi, ufaltma gibi bir e, şeyimiz yok. Yani onun için bu bu şekil yiyiliyor.
İşte iri olmuş. Ama pazı bana çok değişik geldi yani. Ben yok, tuzu iyi.
Ha, tuzsuz olabilir. Buradan tuz atabilirsiniz. Karabiber var, atabilirsiniz.
Tuzu iyi. Tuzu karabiberi iyi. Onlar iyi ama ben pazı olunca sevmedim. Zaten öyle şeyleri de pek sevmem. Yani.
Sen Karadenizlisin. Nasıl pazı sevmiyorsun?
Yok, bizde pazı yok. Bizde pazı yok.
Karadeniz'de pazı var. Ben de
Var.
Var.
Karadenizliyim. Hatta
Sinop'ta var.
Var.
hemşeriyiz
Hayır,
Var.
Hanım'la.
Sinop'ta
Karalahana pazı.
Karalahana falan var.
Gerze'de var.
Karalahana.
Boyabat'ta yok.
Biz karalahana şurada boya bata geleli bizim on sene oldu.
Ee, Karalahana bize özgün değil de daha çok Giresun, Ordu,
Yok bizde.
Tuz attığın zaman daha hoş tat
Hayır, yok
Trabzonlular sever.
veriyor.
bizde yok.
Ama e, bizde pazı
Yeni yeni ortaya geldi artık. Yok, e, biz yok.
Peki çorba ile ilgili çok konuyu dağıtmadan lütfen alayım yorumunuzu Gülşen Hanım.
Yani.
Şimdi e, çorbanın içindeki pazılar bana böyle çok yoğun geldi. İçinde böyle renk katar gibi tane tane olsaydı çorbanın çorba gibi görselliğini gösterirdi. Bu çorba bana Karadeniz'de yapılan kara lahana ile yapılan bir yemek cinsini anlattı, anımsattı pardon. E, hiç tad alamadım. E, hiç lezzet alamadım. Tereyağı yani lezzet katmaya çalışmış ama tereyağı da bunu becerememiş.
Elif, şimdi ne yapacaksın?
Ee, üstüme döküldü ya şimdi ben e, üstümü değiştirip hemen geliyorum.
Sizin çorbanız da dün bize öyle bir şeyler vermişti.
Bizim çorbamız gayet güzeldi.
Ha tabii.
Herkesinki kendine güzel.
Tavukları sadece, evet, tavuklar tavuklar konusunda hak veriyorum.
Yani herkese şimdi şunu bana sorarsan benim çorbam da şu anda bana göre güzel.
Tavuklar konusunda hak veriyorum. Biraz fazla pişmişti.
Çünkü o nasıl oluyor?
Tabii ama tabii canım, o senin damak tadın. Bu da benim damak tadım yani.
İşte damak tadı. Dünkü çorbada bana güzel gelmemişti.
Peki.
Ama tabii ki damak tadı farklı.
Pazı çorbasından devam edelim lütfen, Hatice Hanım'dan da yorum istiyorum.
Saygı duyuyorum.
Vallahi ben çorbayı soğuk buldum.
Evet, soğuk. Doğru.
Çok soğuk. Bu çorba böyle soğuk içilmez. Bu arpa şehriyenin içine e, pazıyı koyuvermişler.